Reklamların ardından yakın plana devam ediyoruz. Reklama gitmeden önce Filistinliler arası uzlaşım meselesinin ne kadar önemli olduğunu konuşuyorduk. Hazar Hocam, sizinle devam edelim. Oslo Anlaşması'ndan sonra aslında dağılan bir yapıdan da bahsediyor Filistinliler. Yani kim temsil edecek? O liderlik bugün gerçekten tüm Filistinlileri temsil ediyor mu? Gibi pek çok soru işareti var muhalif gruplarda. Filistinlilerden bahsediyorum. Ne dersiniz? Birlik mümkün mü bu saatten sonra?
Şimdi ne kadar ay önceydi hatırlamıyorum ama Çin'in bir Pekin Deklarasyonu girişimi vardı ve 14 temel büyük grubu, Filistinli büyük grubu bir arada toplayıp Pekin'de onlara bir ulusal pakt imzalatmıştı.
Doğru. 14 grup.
Yani umutlu olursunuz olmazsınız ama nihayetinde bu 14 grubun Gazze Savaşı sürecinde bir araya gelip de bunu imzalamış olması bence diğer olan bütün siyasi diplomatik olaylardan daha önemliydi. Çünkü İsrail'in şanslarını biz sayıyoruz ya, mesela Amerika'nın seçim yılında olması, mesela ABD'nin sonsuz mali, işte istihbarati, siyasi teçhizat anlamında, diplomatik anlamda yardımı. Ama aslında İsrail'in en büyük şansı karşısındaki, hocamın da söylediği gibi, Filistinli grupların bir arada olmayışı. Zaman zaman Mahmut Abbas üzerinden çokça tabii bu tartışılıyor ve konuşuluyor ama yani aslında şöyle bir teşbih yapacağım. İsrail'in coğrafyadaki diğer İslam devletleri nasıl karşısında aslında onlar da bir arada duramıyorlarsa, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın 50 küsur üye devleti var. Ve aslında Ankara'nın hep çağrısı şuydu: somut adım, somut adım. İşte bu devletler nasıl bunu başaramıyorlarsa kendi sıkıntıları, bağımlılıkları, çıkarları ya da kendi yönetimlerini korumak anlamına ABD'yi karşılarına almamak adına, işte içeride de Filistin açısından da aslında bu İsrail'in işine yarayan bir şey olarak çıkıyor. Dolayısıyla bu da çözülmesi gereken sorunların başında geliyor. Çin bunu, yani bu imzalanan mutabakatı, paktı gerçekten somutta yansımasını görebilmiş olsaydık öyle büyük bir şey başarmış olacaktı ki Filistinlilerin başarısı olacaktı ama Çin, ABD
Sizce niye somutta göremedik bunun başarısını? Yine dönüp dolaşıp Filistinliler arası sıkıntılara mı varıyoruz?
henüz göremedik. Henüz göremedik. Yani bilmiyorum, o konuda gerçekten bir şey söyleyemiyorum.
Ama görülebilseydi, başarılabilseydi Çin-ABD rekabetinde Çin'e diplomatik anlamda dünya kamuoylarının nezdinde çok önemli bir puan kazandıracak bir şey olurdu. Bu son tur değil mi?
Evet.
Ben son bir üç soruyla bitirmek istiyorum. Soru olarak bitireceğim. Şimdi ABD'nin bölgeden çekilme planlarını ve nihayetinde Çin'le olası gidişatta bir karşılaşma olur.
Sorularınızı en son alayım mı? Konuyu dağıtmadan hemen Filistinliler arası uzlaşı meselesini Mete Çubukçu'ya da soracağım.
Okey, tamam.
Bu saatten sonra mümkün mü? Ne dersiniz?
Bu saatten sonra mümkün olması gerekiyor ama tabii ki bu yani şu andaki sürecin nereye varacağını bilmiyoruz. Yani bu toz duman içinde. Ama şunu hatırlıyorum, yani 2017'de Hamas İsrail tanımıyor. En büyük fark o. Yani işte Filistin Kurtuluş ya da Filistin Otoritesi ile 2017'de iki devletli çözümü kabul edeceğini söyledi. Bu fiili anlamda aslında tanıyabileceğini, yani yeni bir yola girebileceğini söylüyor. Ankara'da bu süreç yani 7 Ekim'den sonra sürekli olarak iki devletli çözüm üzerine gitti. Bir şekilde şunu yapmaya çalışıyordu. Yani Hamas'ın da bunu kabul etmesiyle birlikte iki örgütü bir araya getirmek ve İsrail'in karşısına yekpare bir güç çıkarmak. Şu anda bu henüz başarılmış değil ama sonuçta Hamas'ta artık realitede bu. Yani böyle bir taban var. Batı Şeria'da da böyle bir taban var. Filistin Kurtuluş Örgütü içinde yer alması yeni bir tüzükle onun içinde bütün o yönetim organlarında da beraber olmaları, yani ne El Fethi'nin bütün her tarafı yönetmesi ne Hamas'ın Gazze'yi de geriye ne kalacak bilmiyoruz maalesef. Batı Şeria'yı da birlikte yönetmeleri. Bu bölünmüşlük İsrail'in tam işine gelen ve yıllardır yani hakikaten istismar ettiği ve kullandığı da bir şey.
Peki bunun çıkışı işte bir seçim yapılabilmesi vesaireden de şimdi çok daha zor bir, yani Gazze'de seçimin zaten söz konusu değil böyle bir tabloda. Batı Şeria da zor.
Ya şimdi yani İsrail orada Hamas'ı hiçbir şekilde istemediğini bir şekilde söylüyor.
Yani bunun çıkışı nasıl olacak? Hı hı.
Filistin yönetimi biz talibiz diyor ama bence çok mantıklı bir şey değil. Yani orada tepki de gelebilir. İsrail'in orada kabul etmediği Hamas'ta şey nasıl olacak? Yani bir ne diyelim teknokrat bir hükümet mi acaba gelecek ama orada güvenliği kim sağlayacak? Uluslararası bir güç mü gelmesi gerekiyor? Bununla ilgili birçok soru var ama ilk elden hakikaten bu iki grubun yani bir şekilde artık Filistin davasını öne alıp diğer bir sürü meseleyi geriye atıp bir şekilde FKÖ, Hamas'ı da onun içine alarak yeni bir tüzük, yeni bir anlayışla yola devam etmeleri ama çok kolay da değil. Mevcutta savaş şartları Batı Şeria'da da inanılmaz bir, yani hakikaten bu toz dumanda görülmeyen İnsanlık dışı uygulamalar var.
Bu FKÖ içinde, yani Filistin Kurtuluş Örgütü ki tanınan yapı Oslo Anlaşmaları çerçevesinde El Fetih'in birazcık daha kontrolü içine geçtiği için, altına geçtiği için şeklinde eleştiriler de yapmıştı. Üçüncü bir yol olarak kabul edilen partinin lideri olan Mustafa Barguti çokça bunu söyler. Acaba bu anlamda El Fetih lideri olarak Mahmut Abbas'ın bir ön alması daha doğru bir yaklaşım mı olur?
Ya çok çok doğru bir şey ama yani Mahmut Abbas yani sonuçta yanlış hatırlamıyorsam 20 yıldır kendi seçimini yapmıyor zaten.
Evet, doğru.
Yani başkanlık seçimi yapılmıyor.
Peki.
Dolayısıyla hani bilmiyorum yani oradan ne çıkacak. Yeni arkasından gelen kuşaklar nasıl bir yön çizecek ama o Batı Şeria'da farklı bir dinamik var gençler arasında.
Peki. Gökhan Çinkara, sizce bu saatten sonra mümkün müdür birleşme?
Açıkçası kısa vadede ben çok mümkün görmediğimi ifade etmek isterim. Belki biraz moral bozucu olacak ama en azından realist bir analiz yapmak yükümlülüğüm var.
Hı hı.
Şimdi şunu aslında yeniden bir altını çizmem lazım. O da şu: Filistin siyaseti çok kurulduğu andan itibaren, yani modern Filistin siyaseti ortaya çıktığı andan itibaren Arap siyasetinin tam ortasına sıkışmış ve kalmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Filistin siyaseti içerisindeki partilere baktığınız zaman da bunu çok net bir şekilde görürsünüz. Mesela bazı siyasi partiler Irak'taki Baas'a yakındı.
Hı hı.
Bazıları Suriye'deki Esad yönetimine Baas'a yakındı. Diğerleri Nasırcı idi.
Hı
Bir kısmı daha farklı olarak batıdaki aktörlere, özellikle Sovyet, diğerleri de Sovyetlere yakın filandı. Yani bu şekilde ulusal bir siyaset oluşması mümkün olmuyordu. Aslında Hamas'ın da şu an en büyük açmazı o. Bir yandan Lübnan'daki Hizbullah tutuyor, bir yandan Katar tutuyor, bir yandan İran tutuyor.
hı.
İşte kalanları da etraftaki irili ufaklı aktörler tutuyor ve bu da Hamas'ın ulusal bir siyasete entegre olmasını zorlaştırıyor ve güçleştiriyor. Yani onları da anlamak gerekir çünkü çok farklı denklemleri bir arada götürmek gibi ve bundan da saf bir ulusal siyaset stratejisi çıkarmak gibi imkansız bir görevi üstleniyorlar aslında.
Hı.
Ama Yahya Sinvar bu noktada oldukça ilginç bir kişi olduğunu da ben kendisi hakkında yazılan biyografik materyallerden anladım. Yahya Sinvar'ın tabii şu ana kadar hedef olmaması da ilginçtir. Eğer Yahya Sinvar bu sürecin sonunda yaşar ve yaşadığına dair bir video veya fotoğraf verirse, bana soracak olursanız Filistin siyasetinin en önemli artık ulusal liderlerinden birisi haline dönüşecektir. İsrailler bunu istiyor mudur, istemiyor mudur? İsraillerin perspektifinden baktığınız zaman genellikle İsraillerin radikal liderleri kısmen sempatiyle yaklaştıklarını düşünürsünüz. Çünkü barışı ancak radikal liderlerle yapılır gibi onların da kendilerince bir anlayışları var. Yazıp çiziyorlar bu noktada. Sinvar, Filistin ulusal siyasetini bence şu an Kısmen eğer yaşar ve bir fotoğraf verirse tutabilecek en önemli aktörlerden birisi olabilir. Tabii hapishanede Mervan Bergusi var.
Peki. Hı hı.
Bu gibi faktörler, bu gibi kişiler önemli. Fakat Filistin'de ulusal siyaset oluşturmak mevcut Arap ülkelerinin farklı siyasi rotalara sahip olmasından dolayı şu an için çok mümkün gözükmüyor. Burada tek çözüm yolu bence güçlü, karizmatik ve artı iyi huylu bir otoriter liderin ortaya çıkmasıdır. Bu tabii ki bazı siyaset bilimcileri çok rahatsız ediyor.
Peki. Noktalamak zorundayız. Diğer konuklara da soru kalmak için son cümlenizi alayım Gökhan Çinkaya.
Yani bu süreçte temel motivasyonum ben bölgedeki jeopolitiğin nereye doğru evrilmesine bağlı olarak Filistin siyasetinde ona göre yön alacağını düşünüyorum.
Peki. Son bir cümle olarak, yani hep bir arabulucular çabası oldu ama bir türlü başarılamadı. Bu anlamda kim öne çıkabilir Filistinliler arası? Yani Çinliler de bir şey yaptı ama devamı gelmedi. Kim olabilir sizce kısaca?
Ben mevcut herhangi bir siyasi figürün Arafatvari Filistin davasına liderlik edebileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde Filistin halkı kendi liderini çıkartacak.
Hı hı.
Ama diğer taraftan o da çok açık bir gerçek ki Filistin davasına Filistinlilerin en az bizler kadar inanması, Filistinli grupların en az bizler kadar destek olması, birlik olma motivasyonu içerisinde olması bu kapıyı aralayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bu olmadığı takdirde maalesef şimdi seçilecek olan Amerikan başkanının ilk 4 yılı ya da Trump'sa da ikinci 4 yılı biterken biz artık bu Filistin hakkında bile konuşamıyor olacağız.
Hı hı.
Çünkü ortada bir gerçeklik var. 1948'den bu yana santimetre kare santimetre kare, kilometre kare kilometre kare bütün bu Filistin'i yutmuş olan bir İsrail.
Hı hı. Hı hı.
Bu burada durdurulmazsa bunun 4 yıl sonraki manzara Gazze'de Filistinlinin kalmadığı, Batı Şeria'nın da hiçbir şekilde birbiriyle irtibatı olmayan küçücük kantonlara
Hı hı. Bölüm.
bölündüğü bir yapı.
Peki.
Bir sonraki 4 yıl artık Batı Şeria'da da Filistinlinin kalmadığı, onların da muhtemelen Ürdün veya Suriye'ye gönderildiği bir başka tablo.
Hı hı. Hı hı.
Son, tabii bütün bu olup bitenler bir yandan da Birleşmiş Milletler sisteminin
Tabii. Orayı hiç konuşamadık zaten.
geldiği nokta.
Bu tablo karşısında Birleşmiş Milletler 1945'ten bu yana dünya çok badireler yaşadı ama herhalde canlı yayından verilen bir soykırımı bu kadar çaresizce seyreden bir yapının önümüzdeki dönemde barış, huzur, istikrar adına inandırıcı olması mümkün değil.
Hı hı. Peki.
Yani bu reform ihtiyacını, Birleşmiş Milletler'in kendini yenileme ihtiyacını en acı şekilde ortaya koyan bir tablo.
Tablo. Sorularınızla bitiriyorum.
İki soruyla tamamlıyorum. İsrail'in güvenliğinin ya da güvenliksiz halinin geldiği nokta ortada. Amerika'nın varlığı olmasaydı İsrail'in bunlara cesaret edemeyeceğini defaatle konuştuk. Şimdi ABD'nin bölgeden çekilme planlarını biliyoruz ve nihayetinde Çin'e doğru bir yönelme arzusunda olduğunu biliyoruz. Zaten bütün bu Abraham anlaşmaları da öyle güvenli bir ortam bırakıp gidebilmek içindi. Fakat şu an İsrail'in geldiği noktada İran'ın da şu 45 yıldır baskılara rağmen şu anda bir en azından teknolojik anlamda bir gücü ulaştığını görüyoruz yerli savunma sanayinde. İsrail'i bu kadar güvensiz bir ortamda acaba ABD bırakıp gidebilecek mi? Ve bu uzun vadede İsrail'in bu güvenliksiz ortamı Amerika'nın zararına değil mi? Bunu göze alabilir mi ABD?
Hı hı. Amerika Birleşik Devletleri seçimleriyle gayet irtibatlanabilecek bir soruymuş. Biraz bölmüş gibi olmuş oldu. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Hazar Vural Jane, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi, Profesör Doktor Çağrı Erhan, Altınbaş Üniversitesi Rektörü ve Mete Çubukçu, NTV Pasaport Programı yapımcısı, gazetecisi, bizimle gazeteci, bizimle İstanbul stüdyodaydı üç konuğumuz. Doktor Gökhan Çinkara da internet üzerinden bağlandı. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi. Size de teşekkür ediyoruz. 7 Ekim'i konuştuk. Öncesini ve sonrasını konuştuk. Bölgeyi konuştuk. Yakın planı noktaladık. Birazdan Buse Yıldırım karşınızda olacak. Bugün yarın. Hoşçakalın.